Baba.
Gel.
Baba. Baba.
<laughs> Emre'yi kurtardım ben şimdi değil mi oğlum? Okey. Okey de bakayım.
Okay.
Doktor nerede?
No, no.
Bahçede bakayım bir de.
Ali.
Bahçede.
Made.
Hmm, yeşil de yeşil.
Ali.
Bana bak bir şimdi. Hani saç?
Ha.
Hmm, bakayım oradaymış saç. Kulak nerede? Göz, göz, göz. Ağız, ağız. Göbüş. Popo.
Baba.
O göbüş. Popo nerede?
Baba.
Kaka.
Kaka. Ne. Ne. Ne, ne, ne. Ne, mama, ne. Ne. Ne.
Düşeceksin ama arkana dikkat et. İn oradan aşağı. Ha. Bana bak be.
Kaka. Baba, kan, didi baba.
Düşeceksin oğlum, gel bu tarafa hadi. Hadi yürü.